Günaydın. Şurada oturdum. Ada ile Hüseyin dışarı çıktı. Onları izliyordum. Benim de elimde kahve vardı. Kahve içeyim şurada dedim etrafı izleyerek. <laughs> Tam şu caminin oradan bir adam çıktı. Ondan sonra şey yaptı. Burnunu sümkürdü. <laughs> Elinde ne peçete var ne bir şey var. Eline direkt yani böyle. Ay yani adamın burnundaki çıkan pisliği yemin ederim böyle merdivenlere bulaştığını gördü. <laughs> Ağzımda da kahve vardı. Zor yuttum. <laughs> Gerçekten midem ağzıma geldi. Yani bizim bu Türk milleti kadar pis bir insan ben görmedim ya. Git burnunu camide temizle çık ya da peçeten varsa temizle. Yani ne kadar iğrenç bir hareket. Vallahi kahveye götürdüm, geri masanın üstüne bıraktım. Bütün içme hevesim kaçtı diyebilirim. Of, böyle de bir günaydın oldu işte bugün. Hüseyin'e de adı dışarı çıktı. Bugün de burada biraz kapalı hava. Bakın. Yağmur yağıyor sabahtan beri ama hava yine çok sıcak ve nemli. Ben de hazır evde kimse yokken, işim de yokken dedim dışarıya çıkarım. Hem birazcık gezerim dedim. Hem de bizim kuşun yemi bitti. Kuşa yem almam lazım. Öyle bir videomun açılışını yapayım dedim. Ben şimdi gideyim. Kahvaltılıklar vardı. Bir mutfağı güzelce toparlayayım. Sonra üzerimi değiştirip çıkarım zaten. O zaman da haberleşiriz. Geldim şimdi üzerimi değiştirdim. Dışarı çıkacaktım ama ben size bebeğin <laughs> cinsiyeti hakkında video çektiğimi söylemiştim. Tabii onu da unuttum. Dünkü videoya ekleyecektim. Ondan sonra dedim ki düğün videosuna değil de onu ayrı bir video olarak gösteririm. Neyse ondan bahsedeyim. Cinsiyetini biz 12 artı 5 günlükken öğrendik. Şu anda düşünün 20. haftaya girdim. Yani cinsiyetini öğreneli epey bir zaman oldu. Tabii o arada ben mide bulantılarımdan dolayı video çekmediğim için beni sadece YouTube'dan takip eden birçok kişi cinsiyetini bilmiyor. Ama Instagram'dan takip edenler de var. Onlar çoktan öğrendi. Hatta bana DM'den falan yazıyorlardı. Hani konuştuklarım da var öyle. Bana hani nasılsın, işte Gülşah adı nasıl, işte bebiş nasıl falan diye soruyordunuz sürekli. Neyse dediğim gibi 12 artı 5 günlükken öğrendik doktora gittiğimizde. Kendi aramızda Hüseyin, Ada, ben böyle bir balon patlatalım. Hani hem hatıra kalsın hem Adada da öyle bir şey yoktu. Heves etmiştim herkes gibi. Neyse kağıda yazdırdık tabii ki de. Tabii doktorumuz biraz temkinliydi. Hani Gülşah 1-2 hafta daha beklesek mi falan dedi. Tamam diyecektim ki Ada orada birazcık mızmızlandı ama balon patlatacaktık falan deyince biraz daha baktı. Aslında dedi benim %90 bir fikrim var bebeğin cinsiyetiyle alakalı dedi. Neyse biraz daha baktıktan sonra bize kağıda yazdı verdi.
Hüseyin'le Ada arabada beklerken, bir dakika, hemen şarjım bitiyor, doldurup geliyorum. Neyse geldim. Hüseyin'le Ada arabada beklerken ben işte bir organizasyoncuya gidip zarfı verdim. Cinsiyeti işte onun içindeki renge göre konfetiyi doldurdu balonun içerisine. Eve geldik. Hemen işte şarjlarımız da bitiyor. Böyle alelacele hemen kamerayı kurduk. Videoyu çektik. Neyse Hüseyin o kadar heyecanlıydı ki balonun içinden çıkan konfetiyi görmeyip doktorun yazdığı zarfı balonun içinden çıkacak zannetti. Böyle konfetiler patladı. Hüseyin adayı bıraktı kucağına, etrafta zarfı falan arıyor. O kadar doğal, o kadar güzel bir video oldu ki. Tabii Hüseyin bana kızdı bayağı. İşte çok saçma çıkmışım, işte <laughs> böyle çok kötü çıkmışım. Hani niye bu videoyu paylaştım falan diye birazcık kızdı ama sonradan ikna ettim onu da. Neyse bu konuşmanın sonuna ekleyeceğim zaten videoyu. Dediğim gibi telefonla çekmiştik videoyu. Birazcık görüntü kalitesi kötü olabilir. Ama video gerçekten çok güzel oldu. Öyle arkadaşlar, muhtemelen bebeğin cinsiyetini öğrendiniz birkaç saniye içinde. Ben şimdi kameramı kapatıyorum. Hemen dışarıya çıkıyorum. Dışarıda görüşürüz.
Çok güzel oldu. Utandı mı? Önce 2-5 çok tatlı.
Aynen.
Döveceğim ben. Toplar neredeydi Esra? Toplar. Bu mu? Alt tarafı. Aa şöyleymiş bak. Şu kral şarkısı.
Bunları niye?
Şort istiyorum. Esra insanlar şort göstermiyor. Nerede? Var ya. Aynı böyle 9, 8, 24 yok mu? Onu tek buldum ben ya. Değil miydi?
Bas bas, sürekli bas. Ayağını çekme anneciğim. <laughs>
Tamam, direksiyon çevir abi değil mi? O yollardan aynı arabayla yürüyorsun.
Kumandasını alalım, sen sür istersen. Bir yerlere çarpması var. <laughs>
Böyle diyorsun gidiyor.
Kumandası sürebilir mi? Kumandasını vereyim mi dedi.
He.
Ben de sürer herhalde dedim de gidemiyor herhalde.
Hadi bas bakalım.
Kumandasını alalım da bir sürelim mi ada?
O biliyor, sen onu yapacaksın? Sen bassana gaza.
Bas hadi bas. Şöyle dön dön.
Böyle git kızım, dön.
Hadi bisiklet gibi dön.
Dönen.
Şöyle dön hadi. Şu tarafa dön.
Sen direksiyon gidiyor.
Ha dön dön.
Ha dön dön dön.
Bas gaza. Bas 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 bas.
Sen kumandasını al da sen sürsene. Sürebilir misin? Sen.
O kumandayı oraya takıyorlar herhalde ya.
Hadi anneciğim. Ayağını çekme, sürekli bas.
Ama zaman doluyor zaman, hadi. Ayağın bassana oraya, bassana.
Ayağını bassana, ayağına bassana kızım.
Gaza basıyorsun devamlı.
Ha bas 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 hadi bas.
Dön.
Ha? Ha çekme ayağını, orada kalsın ayağın.
Ha. Ayağını çekme. Ha.
Korkuyor herhalde, korkuyor.
Kızım çekme çekme ayağını.
<laughs>
Dedesi de sağa soldan nefes nefes hadi.